Vücudun savunma güçleriyle hastalık yapıcı unsurlar arasında bir mücadele olduğunu ifade eden Bakteriyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Uzman Doktor Ahmet Özkul, biz vücudumuzu kuvvetli tuttuğumuz zaman hastalıkları yeneriz diye konuştu.
Bir başka tarif, biz deriz ki vücudun savunma güçleriyle hastalık yapıcı etkenler arasında bir mücadele var. Biz vücudu kuvvetli tuttuğumuz zaman e, hastalıkları yeneriz ve vücut sağlıklı kalır ve sağlığını sürdürebilir. O soğuktan etkilenmemek için mutlaka hem giysilerimize hem bulunduğumuz ortamlardaki sıcaklıklara çok dikkat edilmesi lazım. Ee, dışarıda güneş var. Odanın içerisinde yirmi yirmi iki derecede bulunurken biz zannediyoruz ki dışarıda güneş var, böyle çıkılıveriyor. Onun için biz diyoruz ki mutlaka paltonuzu almadan, kaşkolunuzu, boyun bağınızı bağlamadan dışarıya çıkmayın. Hastalıkla karşılaşılabiliyor diyoruz. Bizim o toplumumuzun içerisinde samimi bir ortam var. Birbirini görenler hemen kucaklaşma, öpüşme, yanak yana. Biz sağlıkçı olarak genelinde E, mutlaka e, hastalıkların birbirine geçmemesi için, bulaşmaması için, mikrobik hastalıkların yayılmaması yönünden tokalaşmayı özellikle daha çok tercih edilmesi gerektiğine vurgu yapıyoruz.
Balık, süt ve süt ürünlerinde bol protein olduğunu ifade eden Özkul, bunlarla beraber meyveler ve sebzelere de dikkat edilmesi gerektiğine dikkat çekti.
Balıklar e, ve süt ve süt ürünleri proteinli olanlar ve onun ötesinde de meyveler ve sebzeler ağırlıklı olması lazım. Karbonhidratlar, yani ne onlar? Tatlılar ve undan, ekmekten yapılan gıdaların, yiyeceklerin az alınması gerekliliği var. Greyfurtlar, <clears throat> portakallar, limonlar, narenciyeler, bunlar vitamini ve minerallerden çok zengin olan gıdalar. E, neler var? Hurma var. Trabzon hurması çok kıymetli. Nane limon olabilir. Bizim kültürümüzde var, alışkanlıklarımız böyle. Neler olabilir? Ihlamur olabilir. Gene limonlu. E, çayın da kullanılmasının e, zararı yok, faydası var diyoruz ama şöyle bir genel tarif söylemiş olayım. Her şeyin azı karar, çoğu zarar diye bir tarif var.